Türkiye'nin başkenti Ankara'dayız. Başkentin kalbi Kızılay'da. Buradaki vatandaşlara Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceklerini sorduk. Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Siz kime oy atmayı düşünüyorsunuz?
Ee, şöyle söyleyeyim, şu anki standartları değerlendirdiğim zaman tabii ki de Mansur Yavaş benim tercihim olacak.
Peki Mansur Yavaş aday olmazsa kime oy atacaksınız?
Ee, tabii şu an kimin aday olacağına bağlı ama şu anda AK Parti'nin aşırı derecede e, şikayetçi olduğum için kesinlikle o partiden kim çıkarsa çıksın hiçbir şekilde oy vermeyeceğim.
Valla şu anda e, Cumhurbaşkanımız iyi ama A K P kanadı sahada değil. Dolaşmıyorlar, gezmiyorlar esnafı. Valla şu anda çok kararsızım ama muhalefet partisine oy atmayı düşünüyorum.
Fazla şu anda yani kime oy vereceğim de bilemiyorum açıkçası. Yani ülkemiz çok güzel yönetildiğini söyleyemiyoruz ama diğer taraftan da yani karşı hükümete şey hükümete muhalefete bakıyorsunuz yani orada güven vermiyor. Ali Babacan olabilir. Yani öyle bir vizyona sahip. Yani onun dışında da...
Neden Ali Babacan?
Yani siyasi tecrübesi fazla yani. Daha dinamik yerlerine göre.
Önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Siz kimi aday olarak görmek istiyorsunuz?
Mansur Yavaş.
Neden?
Adaletli olduğunu düşünüyorum. Lider olduğunu düşünüyorum. Düzgün bir karakter olduğunu düşünüyorum, o yüzden dolayı. Gene altılı masanın liderini atacağız ama e, gönlümüzde Mansur Yavaş var tabii. Yani lider kim çıkartırlarsa onu atacağız. Yani bu e, şu anki yönetimden kurtulmak için kimi seçerlerse, kimi lider gösterirlerse ona oy vereceğiz muhtemelen. Ama tabii ki tartıp değerlendireceğiz.
A seçeneği Erdoğan olduğu takdirde B'de kim olursa ona oy vereceğim ama benim gönlümdeki aday kazanma ihtimalinin en yüksek olduğunu düşündüğüm için Mansur Yavaş şu an.
Meral Akşener'e.
Neden?
Vallahi Türkiye'nin her şeyi satıldı. Bütçede hiçbir şey yok. Nereye gitti? Bunu sorun yeterli.
Meral Akşener Cumhurbaşkanlığı adayını koymazsa siz kime oy atmayı düşünüyorsunuz?
Benim dinime hangisi uygunsa onu atarım. Ben Müslümanım elhamdülillah.
Vallahi Mansur Bey olursa artık zamanı geldi diye düşünüyoruz. Hizmetlerinden dolayı artık Erdoğan'ın süresi doldu diye düşünüyoruz.
Vallahi daha düşünmüyorum. Süre var. Hakikaten kazansın. Türkiye Cumhuriyeti şeyinde yani yararında olacak olan inşallah kazansın.
Önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Siz kimi aday olarak görmek istiyorsunuz?
Kılıç şeyi, Kılıç. Efendim Kılıç mı? Ne? Kılıçdaroğlu.
Aday olacak tek kişi var, o da cezaevinde. Selahattin Demirtaş. Aday olarak onu görmek istiyoruz.
Neden Selahattin Demirtaş'ı görmek istiyorsunuz?
Benim gözümde tek lider o. Yani yönetse yönetse o yönetir bu ülkeyi bana göre. Orada çürüyecek hali yok, elinde sonunda çıkacak.
Ben valla Recep Tayyip Erdoğan'a oyumu atacağım. E, zaten on sekiz yaşıma girdim. Yaptığı şeyler bence iyi ama herkes kötü görüyor.
Ben artık e, aday olarak e, Mansur Yavaş'ı destekliyorum.
Neden Mansur Yavaş?
Neden? Yeter artık. Yani yirmi yıldır e, geldiğimiz nokta belli. Eğitimde bu durumdayız, sağlıkta bu durumdayız.
E, tarımda bu durumdayız. Ne bileyim yani piyasanın durumu allak bullak. Her şey alt üst olmuş. Vatandaşın yüzde doksan dokuzu artık yeter diyor. İnsanların geçim durumu belli. E yeter artık.
Ee, ben parti tutmuyorum ama baktığımızda da yani şu anki gidişat hiç iyi değil. Yani Ümit Özdağ diyorum. Mülteciler e, iyileri de var, kötüleri de var. Ama e, onlara destek veriliyor, bizden daha iyi yaşamları var. Daha çok yardım yapılıyor. Bizim halkımız aç geziyor ama onlar tok geziyor. İstediklerini yapıyorlar, istedikleri yerlere hükmediyorlar.
Yani kesinlikle Mansur Yavaş. Mansur Yavaş.
Neden?
Ya çünkü yani yaptıkları ortada. Ya halk için çalışıyor gece gündüz. Zaten takip ediyorsanız biliyorsunuzdur.
Aday olmak istemediğini söylüyor. E, altılı masadan çıkacak adaya oy verir misiniz?
Ya oy vermeyi düşünmüyorum onlara. Ben Mansur Yavaşçıyım yani. Sonuna kadar Mansur Yavaş'ı istiyorum. Buradan da görürse eğer sesleniyorum ona, inşallah sen aday olursun başkanım.
Altılı grup hala bir aday çıkarmadılar diye biliyorum. Yani en, en aklımda şu an Mansur Yavaş var.
Peki altılı masadan çıkan aday Mansur Yavaş olmazsa hangi ismi düşünüyorsunuz Cumhurbaşkanı olarak?
Yani Recep Tayyip Erdoğan tekrar olabilir.
Önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Kime oy atmayı düşünüyorsunuz?
Ben Muharrem İnce'ye oy atmayı düşünüyorum.
Neden Muharrem İnce?
Daha samimi geliyor. Ayrıca öğretmen kendisi. C N N'deki bütün programlarını da izledim. Kendimi ona yakın hissediyorum.
Kimseye oy atmayı düşünmüyorum.
Neden?
Hiçbiri hak etmiyor bence. Kesinlikle atmayacağım, boş atacağım. Yani ya da hiç kullanmayacağım oy.
Yani şu an kararsızım yani. Şimdi ve vaat vermediler. Yani şimdi önümüzde uzun bir süreç var. iki bin yirmi üç süreci.
Hangi parti umut vaat edici Cumhurbaşkanı adayı olarak?
Hiç bilmiyorum. C H P'nin kazanmasından yanayım ama Kılıçdaroğlu'na da güvenmiyorum. Mansur Yavaş eğer aday olursa ona oy veririm yani.
Neden Mansur Yavaş?
İşini yapabildiğini düşünüyorum.
Önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Kime oy atmayı düşünüyorsunuz?
Hiç kimseye.
Neden?
Çünkü ülkenin hali kötü. Ondan.
Peki ülkenin hali kötü diyorsunuz. Bu yorumunuza istinaden hangi parti umut vaat edici geliyor size?
Hiçbir parti önemli değil benim için. Benim için ülke önemli. Onun için.
Önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Kime oy atmayı düşünüyorsunuz?
Kesinlikle şimdiki iktidara asla düşünmüyorum. Yani artık oy kullanmak istemiyorum. Neden kullanmıyorum? Vatandaşlık e, görevimizi bile yapmak istemiyoruz. Çünkü karşımızda iyi adaylar yok. Maalesef halk mahvoldu. Hepsi birbirinden beter.
Aslında oy atacağım kişi belliydi ama son dönemlerde bazı tercihlerden ya da bazı belirsizliklerden dolayı kafam çok karışık açıkçası.
Önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Kime oy atmayı düşünüyorsunuz?
C H P, Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
E başka dürüst adam yoktu ondan.
Önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Kime oy atmayı düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye. Devam ediyor. De, büyük bir şeyde ekonomiyle büyük katkıda bulunduğu için o yüzden.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Bey.
Neden?
Bazı sorunlar olsa da dünya lideri. Türkiye yönetebilecek kapasitede bir insan.
Meral Akşener.
Neden Meral Akşener?
Bildiğimiz bir insan olduğu için. Ekonomi durumu belli şu anda. Kötüye gidiyoruz. Bir umut.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Gençlere hitap eden Atatürk'ün kurduğu ülke. Onun için Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum.
Recep Tayyip Erdoğan'a aynen devam diyoruz.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
İyi yönetiyor, iyi bir yönetim. Onun için hastaneler falan iyi bir yönetimde olduğu için onu atıyoruz.
Ben Zafer Partisi'ne atacağım, Ümit Özdağ.
Neden Ümit Özdağ?
Ee, çünkü iktidar zaten ekonomi kötü. Yani artık yönetemiyorlar yirmi yıldır. İlk başta iyiydi ama sonradan bozdular. Ümit Özdağ atacağım. Gerçek milliyetçi olduğunu düşünüyorum. Ayrıca politikalarına baktım, beğeniyorum o yüzden. Bir de biliyorsunuz mülteci sorunu çok fazla. Bu yüzden yani Ümit Özdağ atmayı düşünüyorum ben.
Ben C H P'ye atmayı düşünüyorum ya.
Neden C H P?
Çünkü senelerdir hani Altılı Muhalefet Partisi'ni bir arada tuttuğunu düşünüyorum. Türkiye'nin en büyük partisi olduğunu düşünüyorum. Başka da bir adayın çıkıp da alabileceğini düşünmüyorum.
Yani Selahattin Demirtaş çıkıp ne diyor? Ya biz yok sırtımızı Y P G, P K K'ya dayıyoruz diyor. Yok Ap- Abdullah Öcalan'ın heykelini dikeceğiz diyor. Böyle bir adama oy, yani böyle bir adamla ittifak yapana oy atmam.
Sen onun ne zaman dediğini biliyor musun?
Ya oy atmam şey, Çözüm süreci ne diyor?
Çö- çözüm sürecinde.
Oy atmam ama şu ana bakmak lazım.
E tamam, ben de oy atmam zaten.
Niye C H P atıyorsun?
E, C H P'ye atıyorum, başka kim kurtaracak? E Zafer Hasan yüzde üç deyin. Sen atmayın, ben atmayayım, o adam inmez.
Zafer Partisi.
Neden Ümit Özdağ?
O daha güzel. Suriyelileri falan, Af- Afganları kovuyor.
Önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Kime oy atmayı düşünüyorsun?
Kimseye.
Neden kimseye?
Ülkeyi kimse yönetemiyor. Kimseye de güvenmiyorum.
Cumhurbaşkanlığı seçimleri yaklaşıyor. Kime oy atacaksın?
H D P'ye atacağım artık. Ben Türk milliyetçiyim ama H D P'ye oy atacağım.
Neden H D P'ye oy atacaksınız?
Ki milliyetçiliği ayaklar altına alan, Türklüğü kabul etmeyen, Türkçülüğü kabul etmeyen, andımızı kaldıran bir insanı destekleyen bir M H P liderine küskünüm, davaya da küskünüm. Onun için de H D P'ye atacağım yani.
Ya vallahi şu an aklıma C H P var da. C H P daha iyi.
Aday olmasa da eğer olursa Mansur Yavaş veya Ümit Özdağ yani arasındayım. Ama da karar net vermedim. Ama şu anki yönetimi atmayacağım kesin. Net. Ya veya onun yancılarından. Kesin atmayacağım onları.
Neden Ümit Özdağ, neden Mansur Yavaş?
Şimdi Mansur Yavaş zaten belli Ankara'da yaptığı şeyler. Yani icraatları olsun, kötü yanları da olsun. Ümit Özdağ'ın da vaatleri belki inandırıcı gelmiyor ama daha emin olamadım.
Önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. Kime oy atmayı düşünüyorsun?
AK Parti harici herkese.
Neden?
Yön- yani yönetimi görmüyor musun? Elden gidiyor. Bak ben milli takım sporcusuyum. Destek yok. Sürünüyorsun burada. Atama bekliyorsun, ataman yok. Z kuşağı gümbür gümbür geliyor. Yani iki bin yirmi üçte kazanamayacaklar.